Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle 1,5 aydır video atamadık. Engelledik o yüzden. Şimdi sizlere bir vlog yapalım. Kümeslerimizi falan gösterelim. Yeni kümesler falan yaptık. Yeni düzenlemeler yaptık. Şimdi onları gösterelim. Şimdi elimde Hint tavuğum var. Şöyle. Asel. Kalite. Şöyle bir tavuk. Horozum da orada. Çapar horoz. Biraz hasarlı. Şöyle tavuğumuzu bırakalım. 1+1 Hintlerimiz bunlar. Jilet şu an bir yerde. Onu da geri alacağım. Şimdi sizlere bakalım yumurtası var mı onu göstereyim. Şöyle bir sistem yaptık arkadaşlar. Yumurta folluk falan. Havalandırma yaptık. Evet arkadaşlar. Yumurtamız var. Her zaman gibi Hint yazdım zaten. Bu verilecek. Şöyle dursun. Şimdi burayı kapatalım. Şimdi kümesimizi gösterelim böyle. Açık bu. Şimdi fizanlarımızın yeri. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kümeslerimiz de böyle. Boya yaptık. Havalandırmalar düzenledik. Havalandırma azdı. Az geliyordu. Onu da yaptık. Macun çektik. Kenarlarını falan hallettik. Boya nasıl olmuş yorumlarda belirtin. Taşlar düzenledik. Taşlar güzel gözüksün diye. Fizanlarımız zaten güzel. Hintlerimiz güzel. Daha bir sürü ırk var. Civcivlerimiz, onlar da büyüyor. Cüce koşun var. Trabzon gugullusu var. Hint var. Apanzel var. Başka ne vardı? Fizan vesaire çıkacak. Bir de zibrit çıkacak inşallah. Onları da gösteririz. Şimdi horozumuzu alalım. Horozumuz biraz kaçıyor. Gel. Bu jilete hiç benzemedi. Bunun da adı Zehir. Evet arkadaşlar, Zehir de böyle.
İşte hadi beni. Şöyle arkadaşlar. Alt gagası şeyde kırıldı. Yine gelecek inşallah. Şöyle bir horozumuz çapar. Daha tüyünü dizmedi. Daha tüyünü diziyor şu an. Ayaklar şöyle nohut taş. Ve ayağı acı. Şöyle bir horoz. Bu seneki çalışacağız gibi geliyor ama çalışmayacağız gibi. Bununla çalışılmaz. Bunun üstünde çalışmayacağım. Jiletin üstünde çalışacağım. Jiletle yavru alacağım o tavuktan. Böyle horozumuzu bırakalım. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Jiletle bu tavuk nasıl gider sizce? Evet arkadaşlar. Tavuğun gözüne gaga yapısına bakın. Boyun yapısı. Göğüs yapısı falan. Kanatlar da şu an tüyde zaten. Horoz zaten binmiş. Üstü full açık. Onlar inşallah yapacak. Daha tüyden sonra daha güzel olur inşallah. Bu da nohut taş. Mısırları görün. Göğüs yapısı şöyle. Güzel üçgen yapıda. İbik yapısı zaten kalite. Şöyle bir tavuk. Bunu da inşallah deneyeceğiz bu sene. Cüce koşunlarımız büyüyor arkadaşlar. Onlar da buraya yakın zamanda alacağız. Daha feruk oldular. Güzel büyümeleri güzel falan. İspençlerimiz de büyüyor. Güzel renklendiler.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan böyle sonuna gelelim. Bugün sizlere hayvanlarımızı ve şeyleri göstermek istedik. Kümes şeylerini falan. Yapıları. Şimdi yeni kümesleri böyle güzel şekilde yaptık. İnşallah daha iyi yapacağız. Şimdilik videonun sonuna gelelim. Hadi herkese hayırlı günler dilerim.